Sözde medeni, demokrat, özgürlükçü ve çağdaş Avrupa, İslam düşmanlığı üzerinden ırkçı söylemlere ve eylemlere devam ediyor. Son olarak İsveç'te ve Hollanda'da yapılan terör eylemleriyle kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan çirkin saldırılar, dünya Müslümanlarının tepkisine neden oldu.
Jag skjuter han som bränner bara du, ni danska svenska vaktmästare.
Yaşananlar karşısında bir tepki de Anadolu Medya Grup'tan geldi. Anadolu Medya Grup Vakfı Başkanı Ahmet Özer yaptığı yazılı açıklamada, başka bir inancın kitabına saygısızlık fikir özgürlüğü değildir. İnanca saygı ortak bir insanlık değeridir. İnanca saygısızlığı fikir özgürlüğü kabul edenler fikir yoksunu acizlerdir. Kutsal kitabımıza el uzatanları ve bu saygısızlığı görmezden gelenleri şiddetle kınıyoruz, dedi.